Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar.
Bugün sizlerle oynuyoruz.
Kardeşim Buğulem'le. En küçük kardeşimiz Buğulem arkadaşlar.
Abim yok.
Evet arkadaşlar, abim yok. Bugün de Buğulem'le şey çekelim dedik. Kostüm mü çıktı sana?
Evet. Oha. Aldım şunu alalım. Oo.
Hiper şarj açtı arkadaşlar.
Oo.
Hiper şarj gel. Tamam.
Şimdi e, tabii şimdi e, bye.
Başlıyoruz arkadaşlar. İyi.
Yes.
Brawl Stars çekiyoruz Buğulem'le.
Evet.
Sıkıldım.
İyi bakalım. Buğlem nasıl oynayacak? Bakalım arkadaşlar. Ben geldim ya, Neşe geldim arkadaşlar. Arkadaşlar buna elli görüntüleme gelsin. Berat'la birlikte çekeceğim, tamam mı? Söz. Buğlem şöyle gördüğünüz gibi.
Dun dun dun.
Kaç. Arkadaşlar Buğlem öldüğünde bir kere de ben oynayacağım. Bu el değil.
Ya ya hiç.
Tamam, Buğlem oynatmaz. Biraz kötü oynayabilir arkadaşlar. Çünkü daha birinci sınıfa gidiyor yani.
Yaz.
Ya ikiye gidiyor.
Böyle gidiyor.
Arkadaşlar azıcık ben Crow mu oynasam şey şey oynayacağım.
Arkadaşlar Buğlem'in en sevdiği karakter şuradan gördüğünüz gibi.
Neymiş?
Berat iki şeyinde.
Benim ikinci hesabımda.
Ama en sevdiği karakter de Edgar Buğlem'in. Benim de Edgar, Berat'ın da Leon.
Dynamike.
Leon ya da Dynamike.
Dur arkadaşlar, ben bir Dynamike mı alsam?
İkisini oynuyor.
Yok. Başladık.
Arkadaşlar bak sadece yirmi görüntüleme. Roblox'ta gördüm arkadaşlar, o yırtma oyununa yüzden fazla görüntüleme gelmiş. Onun ikincisini yarın çekeceğiz. Onu unutmayacağız arkadaşlar. Saat bir gibi çekeceğiz. Tamam. Kaçırmayın o videoyu. Ona da yüz görüntüleme gelirse
Ya abi bir de sohbet geçer misin öte?
üçüncüsünü çekmeyeceğiz. Bu sefer yüz ellide olacak. yüz elli görüntüleme atarsanız. Şu arkadaşlar benim hanım attığım bugünkü video var ya, ona bir yüz yedi görüntüleme gelmiş. Ona yüz elli olsun, onun üçüncüsünü çekeceğiz.
Geldim hemen. Buğlem yanımda dur. Kadememde dur.
Aa, adam geldi. Ya bu
Tamam. Tamam, adam var mı?
Like atıp abone olmayı da unutmayın
Yok adam Buğlem şu an.
var
Adam yok.
arkadaşlar.
ya.
Adam yok, tamam.
Hesaplaşma kaldı. Arkadaşlar dediğim gibi Buğlem çok güzel oynuyor derken ikinci oldular.
Helal Buğlem. Helal Buğlem. Buğlem helal. Tamam. İkinciyiz. Güzel.
Ya.
Bakalım kutudan ne çıkacak. Buğlem'in şansına.
Evet, sushi atıyorum ben.
Buğlem melek şeyi açıyor ve dokun. Ve ve bir şey çıkmadı.
Oo, bir şey çıkıyor da güç puanı ya da şey.
Sprey çıktı.
Bana arkadaşlar sushi'den.
Sushi.
Sushi'den.
Neyse.
Arkadaşlar Brawl Stars'lara sadece ikinci round gelme, ikinci part gelmesi için elli görüntüleme. Ama öbür Roblox'lar yüz görüntüleme. Size de buradan bildirmiş olayım. Yani yüz, öbür üçüncü partlarda yüz elli yüz ellilik görüntülemede.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, ben dedim ama Berat da diyor.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Buğlem.
Arkadaşlar Buğlem'in şerefine bir görüntüleme bir çok olsun ya.
Ben ortalara gideceğim.
iki yüz görüntüleme gelse arkadaşlar bundan yani iki üç tane çekeceğiz.
Gitmedi. Tamam. Ortada biri var.
Ve Buğlem aldı.
Helal Buğlem, helal Buğlem.
Buğlem atladı.
Ben
Ah be.
Arkadaşlar dediğim gibi iyi oynuyor ama çok dalıyor ya.
ah.
Ve Berat da mı öldü? Port.
Hayır ölme.
Ben şu an buradayım. Şurada duracağım.
Arkadaşlar Brawl Stars videoları biraz yani on on bir dakika gibi olacak.
Hadi geleceğim. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır geldim.
Daha da uzayabilir. Öyle arkadaşlar. Sence Roblox mu daha iyi bu mu? Kaç?
Oy iki ve bir atıyor arkadaşlar. Bu yeni karakteri aldı.
Hiper şarj al.
Hiper şarjı bas Buğlem.
Ve arkadaşlar ve arkadaşlar öldü.
<laughs> Bir şey olmaz.
Arkadaşlar Buğlem yani yine
Güzel savaştı.
Dur yeniden bak.
savaştı dediğim gibi.
Bunu.
Arkadaşlar bu yaşına göre gayet güzel oynuyor yani. I D'lerini de yoruma yazarsanız ekleyip V S'de atacağız. Onun videosunu da çekeceğiz.
V S arkadaşlarımızla V S.
Ben Berat'la olacağım.
Rosa.
Bazılarından da iki kişi seçeceğiz. ikiye iki atacağız. Piper ya da Leon, Colt
Buğlem sen Dog alsana. Dog güzel oynuyorsun.
Evet.
Tamam.
ve girdi.
Anam yanlış.
Ejderha Dog. Ben de Rosa aldım arkadaşlar. En sevdiğim arkadaşlar bu, bu Berat iki şeyinde hmm, hesapta.
Arkadaşlar elli görüntülemede part iki geldiğinde I D'mizi göstereceğiz ya da Q R kodumuzu göstereceğiz. Siz oradan ekleyeceksiniz. Hem Berat'ınkini göstereceğim hem de benimkini. Benim hesap tabi bir tane karakter yok sadece.
Oğlum dur ya. Biz direkt şey yapak değil mi?
iki ya da bir.
Pusak arkadaşlar, pusma videosu gibi olsun.
Başım kırıyor kırıyor.
Pusu atacağız. Şimdi arkadaşlar ortada.
Arkadaşlar P U B G oynayamıyor, oynamıyor, niye oynayamıyorsunuz derseniz şu anlık onu oynamayacağız ya.
Böyle.
İlerleyen zamanlarda.
Buğlem kaç, Buğlem kaç, Buğlem kaç. Arkadaşlar öldük.
Ya.
Ya öldük ya.
Ben bunu almayacağım.
Bir kere de ben oynayayım mı?
Bana ben şunu oynayacağım.
Arkadaşlar bir kere de benim oynayışımızı görün, tamam mı? Edgar'la bekle böyle.
Hayır.
Arkadaşlar Edgar'la hemen.
Dur.
Şimdi arkadaşlar bakın, izleyin.
Ama böyle
Arkadaşlar Berat'ın telefonu da Buğlem aldı. O oynuyor şu an.
Şimdi azıcık da arkadaşlar abimle Buğlem oynasın, sonra da abimle ikimiz oynayalım.
Evet, Buğlem bizi izlesin.
Yani tele, Buğlem, benim telefon arkadaşlar abi Buğlem'e verdim.
Bir açılıyor.
Ama
Dediğim gibi arkadaşlar elli, sadece elli görüntüleme yani.
Nani aldım.
Ne kadar zor olabilir ki? Part iki gelecek. Part iki gelmesine
Arkadaşlar en
şey V S atacağız.
abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar ya ne olur.
Uy, uy vallahi ben oynamıyorum.
Bu ulemin hatırına.
Çok bayağı bir hasar verdim buraya.
Şurada biraz
Hadi. on dokuz, sekiz, altı, dört, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
daha şunu atlasam mı?
Şöyle.
Bunda arkadaşlar aksesuar falan yok yani. Benim hesap olsa neyse derken şöyle benim oynayışımızda bir az çok gördünüz yani V S'de.
dört,
elli görüntüleme gelir arkadaşlar.
on dokuz, sekiz, dört,
Ben size inanıyorum yani.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Ve bu ulem de geldi. Şöyle hiper şarjım ulti yapacağım. Şu ikisini yapabilirsem.
Buğlem sen en iyisi şurada pus.
Şuradan geldi.
Ortaya git, abime yardıma git, abime yardıma.
Aldım. Grey'i alabileceğim mi? Ve aldım. Ve aldım arkadaşlar. Hiper şarjım var. Ultim de az kaldı ve doldu.
Öyle şurada.
Buğulem'i yardıma gittim ve Buğulem aldı.
Uy, Buğlem on yüklü şeyi aldı arkadaşlar.
Ve arkadaşlar öldüm ya. Ben nasıl öldüm orada ya?
Lan arkadaşlar.
Ah, ah.
Neyse arkadaşlar şimdi Buğulem'le Berat oynasın, videonun sonuna gelelim değil mi?
Evet.
Şunu.
Videonun yani kapanışını yapalım.
Evet arkadaşlar. Kanalımızın arkadaşlar dördüncü Brawl Stars videosu.
Evet, eskiden de yedi ay mı? yedi ay önceden çekmiştik.
Ben bulsam, ben bulsam.
O zaman ses olmayabilir. Onları da izleyebilirsiniz. Ama bunda ses var.
Of ben niye öldüm ya?
Dur.
Sen de beni dondurdun.
Arkadaşlar ekran kaydedicinin şeyi ne diye sorarsanız iPhone'un kendi ekran kaydedicisi.
Bekle şeyim oldu. Bekle şu şeyim dolsun. Ya yapma, dur şunun dolsun. Gideceğim onlar.
Geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar kaç kişide iPhone var yorumlara yazın.
Buğlem pusak mı?
Bak şuraya da şey.
Buğlem gel buraya pusak.
Dur şu, şu hayır.
Yorumlara kaç
Pusak pusak gel.
Tamam hadi gidelim.
tane kimin iPhone'u olduğunu yazarsanız arkadaşlar onunla V S'ye ekleyeceğim.
Gel gel pusak pusak pusak. Şuraya gel. Gel tamam. Tamam. Yerinde Buğlem hiç. Allah geldi geldi.
Atlayacağım dur. Atlayayım mı?
Aldım.
Ulti şeyi bas, aksesuarı.
Dur Buğlem. İçeriye Buğlem şimdi ortaya gidiyoruz.
Bence ortaya girin.
Allah belanı ya.
Buğlem kaçtı, Buğlem kaç.
Buğlem kaç kaç o seni alır. O seni alır.
Arkadaşlar Buğlem yani öldü. Kötü oynuyor arkadaşlar.
Şimdi abimle bir ikimiz atak arkadaşlar.
Evet.
Birimizi bir alalım.
Ve arkadaşlar yeter artık.
En, en güzel oynadı.
Winimizi alalım. Kötü video oldu. Şu kutuları da açalım bir. Star hediyesinden arkadaşlar ne gelecek? Messi sol, Ronaldo sağ, Messi sol, Ronaldo sağ. Hiçbir şey gelmedi.
Destansı geldi.
Epic. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Kimlerin iPhone'u var arkadaşlar yazsınlar yoruma, tamam.
Kimlerin Samsung, kimlerin Redmi,
Evet. Onlar yazan arkadaşlar I D'sini de altına yazsın.
Honor.
Sonra onları V S atacağız. Onun videosu da gelecek yani. Kendinizi izleyebilirsiniz oradan. İsteyenler yani.
Arkadaşlar şey Squeak'le güzel oynuyorum.
Ben bir arkadaşlar bir winimi alayım da şunu ben bir öldüreyim. Arkadaşlar Edgar oynamayı çok seviyorum.
Ben de arkadaşlar zevk aldığım oyun Edgar.
Şuradan arkadaşlar bir gidelim. Zaten dört yükümüz var. Şu yukarı takımı alabilir miyiz? Spike, Edgar, bakalım kim daha iyiymiş kardeşim, gel buraya. Tabii ki de ben. Sıfır yük olduğu için.
Arkadaşlar ben burada kaç kişiyle dalaştım.
Ve öldük mü? Hayır. Öldük ya. Daha beş takım var arkadaşlar ya, bitmedi. Bu maç bitsin arkadaşlar.
Yapıştırdım bir saniye. Canım da olsun azıcık.
Olabilir.
Videonun sonuna geleceğiz.
Hızlı edeceğim.
Ve doğru. Şöyle hiper şarj, ulti dedik ve aldım. Şunu da mı alacağım?
Ve yardıma geldim.
Ve arkadaşlar.
Yargı şov.
Hayır, ölmeyeceğim.
Sakin sakin ya, bir kişi aldım.
Ve arkadaşlar nasıldı? iki v birim.
Arkadaşlar şimdi Spike'la
Berat alacak mı? Berat Spike'ı aldı, aldı. Oraya da bir ultiyi attı. Ve ben doğdum.
arkadaşlar ultiyi attım. Şuradan da adamı kontrol yapıyorum.
Hadi birincilik gelir mi?
Şöyle adamı attım.
Şöyle bir beş saniye.
Şuradan gelebilir adam.
Şurada adam.
Tam adamı gördük. Yer kontrol. Başarılı. İki tane tutturdum.
Tamam.
Şuradan bir tane.
Ben şimdi arkadaşlar şuradan çıkıp ve aldım.
Alta bir ulti. Ve ben de bunu aldım.
Ve arkadaşlar çok iyi oynadık.
Arkadaşlar.
Videonun sonuna geliyoruz.
Winimizi aldık arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar win. Yani
Star şey şeyde.
star hediyesini açtım. Destansı geldi.
Destansı.
yüz elli kredi. Şuradan da yüz kredi. Mini açılacak. Az kaldı. Ve Ender. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.